Sadakatun vesikatun la tenkati'u. Sadakat arkadaşlık ya da dostluk. Vesika normalde güvenilir demek. Güvenilir arkadaşlık olabilir. Sağlam arkadaşlık diyebiliriz yani. Ama sağlam derse zaten kaviyetün derdi. O zaman sadık dostluk. Sağlam dostluk diyeceğiz. Başka olmuyor. La tenkati'u kesilmeyen, kesintiye uğramayan. Kesintiye uğramayan ve sağlam olan bir dostluk. Kesintisiz ve sağlam bir dostluk diyebiliriz. Vesik, vesikadan geliyor. Normalde güvendi demek, güvenilir. İnkata yenkati'u inkita'an. Kesintiye uğramak demek. El halu Mustafa mütecavizun anis sittine min umrihi. Halun dayı demek. Mustafa dayı sittin 60 yaşını aşıyor. Mütecavizun an bir şeyi aşıyor demek, yani geçiyor. Tecavüze. Tecavüzeye tecavezüden sonra an harfi ceri geliyor. Bir şeyi aşmak. Umur yaş demek. Es-sittine min umur 60'ını aşıyor. Ve huve amilun fi masna'il hadidi vel fuzazi munzu 30 seneten. O münzüden başlayalım. 30 seneden beri, 30 senedir demir ve çelik, demir çelik yani. Demir çelik fabrikasında çalışıyor. İşçidir. Çalışıyor da diyebiliriz, işçidir de diyebiliriz. İsmi faillere fiili muzari anlamı verebiliriz. Fulaz çelik demek. Fulaz. Huve ve sadikuhu Bilalun yetearafani müz eyyamit tufuleti. O ve arkadaşı, dostu Bilal çocukluk günlerinden beri tanışıyorlar. Tearafe yetearafu tanışmak. Ve huma teharraca fi nefsil medrese. O ikisi aynı okuldan mezun oldular. Teharrace fi bir yerden mezun olmak demek.
Nefsi aynı demek. Ve bede'a bil ameli fi aynı seneti. Aynı, buradaki aynı nefsiyle aynı anlama geliyor. Ve o ikisi aynı sene çalışmaya başladı. Kilahuma yeskunani fi hayyin vahidin. Her ikisi ikamet ediyor. Sekene yeskünü aynı mahallede. Yusri'ani sabahan fi mevkifin garibin min menzileyhima. Ne olduğu halde ikamet ediyorlar? Yusri'ani koşarak, acele ederek, esre'a yusri'udan sabahleyin ikisinin evine yakın bir durağa, fi mevkifin garibin min, garibinden sonra min geliyor. Evlerine yakın bir durağa sabah ikisi koşuyorlar. Ben burayı şu kilahuma cümlesini hal yaptım. Çünkü burada yeni bir cümle olduğunu düşünmüyorum burada. Burasını yani her ikisi aynı mahallede ne halde oturuyorlar? İşte sabah evlerine yakın bir durağa koştukları halde diye tercüme ettim yani. Ve yerkebâne hafileten hassatan bi hizmetihima ma'a sairil ummal. Evet, sair burada bakiye demek, diğer geri kalan işçilerle beraber hizmetlerine özel bir otobüse bindikleri halde. Evet, hassaten bi var burada. Hassaten bi özel demek. Sairi söyledim. Ve yezhebani ila mahalli amelihim ve iş yerlerine gittikleri halde. Ve yezhebani de ta şu yusri'aniye bağladım. Yerkebani'yi de yusri'aniye bağladım. Yusri'ani de kilahuma'daki huma'nın hali olarak düşündüm. Kilahuma yeskunani. Huma yushimani ma'a ektheri min hamseti alafi neferin fi intiyaci bilatihim. Buraya geçmeden şu mahal kelimesini atlamayalım. Mahal yer demek. İşlerinin yerine. Burada şey var. Esheme yushimu ishamen fi harfi cerle kullanılıyor. Pay sahibi olmak demek, yani katkısı olmak. O ikisinin yani nefer, burada nefer. Nefer fert demek.
5000'den fazla fert yani kişiyle beraber o ikisi ülkelerinin intacına yani üretimine katkıda bulunuyor. Esheme yushimu'dan sonra fi geliyor. İntaç üretim demek. Bilat beledin çoğulu. Kulluhum yebzulûnel cuhde ve yutqinûne a'malehum. Onların hepsi bedele yebzülü bezlen çaba harcıyorlar ve işlerini iyi yapıyorlar. Etkane yutkinu itkanen, işi iyi yapmak. İz hum yusaddigûne bi kavli nebiyihim. Tasdikahum bi baqil akvali vel ef'ali ve tekariril müntemiyeti ila hadratihi. Evet. Niçin böyle yapıyorlar? Böyle yapmalarının sebebi nedir? Çünkü onlar yani işçiler yusaddigune tasdik ediyorlar, inanıyorlar peygamberlerinin şu sözüne. Nasıl inanıyorlar? Tasdikahum inandıkları gibi bibakil akval diğer sözlerine, akval kavlin çoğulu akval. Baki de yukarıda sair geçmişti ya hani sair onunla eş anlamlı. Sairil amal burada da sairil akval diyebiliriz. Evet, buradaki tasdika mef'ulü mutlaktır. Fiilin nasıl yapıldığını söylüyor. Diğer sözlere, işlere, onaylamalara, takrir, çoğulu tekarir onaylamalar. Neyi, nasıl işler, sözler, fiiller ve işler? El müntemiyeti ila hadratihi. Onun hazretine yani onun yüce zatına, hadrat burada yüceltme ifadesi yani hazretlerine diyelim, peygamber hazretlerine ait olan, müntemiye ila, intema ila ait olmak, mensup olmak, intema ila ait olan sözlerine inandıkları gibi. Çünkü onlar Nebi peygamberlerinin aleyhisselam ona ait diğer söz, fiil ve takrirlerine inandıkları gibi şu sözüne de inanıyorlar. O söz nedir? Hadrati'yi söyledim. Yüce zatında yani yüce anlamında. Peygamber Hazretlerine ait anlamında. İnna Allaha yuhibbu, Allah sever. İza amile ahadukum, sizden birisi yaptığında, amelen bir iş yaptığında en yutqinehu, onu iyi yapmasını sever. Onu iyi yapmasını sever. Etkane yutkinu itkanen. İyi yapmak.
Ba'zuhum şabun. Onların bir kısmı genç. Ye'işun neşat. Gençliğinin baharını yaşıyor anlamında. Yani dinçlik yaşıyor. Yani gençliğinin baharını yaşıyor. Vel behçet sevinç. Fi unfuvani şebab. Unfuvane bakıyor, diyor ki unfuvanu şey evveluhu diyor bak. Yani bir şeyin ilk baş tarafı yani gençlik anlamında. Huve fi unfuvani şebabihi demek. Aynen burada kalıp olarak sözlükte var. Ey fi neşatihi ve hiddetihi. Ma yezalu fi unvani şebabihi. O hala gençliğinin unfuvanında ne demekmiş? Başlangıcında, evcinde, zirvesinde, fi rayanihi. En taze yerinde. Evet, unfuvan. Bir şeyin unfuvanı demek baş tarafı demekmiş. Unfuvan, unfuvan. Evet. Ne oldu şimdi? Demek ki onların bir kısmı genç, yaşıyorlar gençliklerinin baharını demek istiyor. Tamam. Gençliklerin baharındaki sevinci yaşıyorlar. Vel ba'dul ahar belaga faslal harif. Bazıları sonbahara ulaştı, vardı, ulaştı. Vakterebe min atebeti tekaudi. Vakterebe yaklaştı. Emeklilik eşiğine, atebe, eşik. Tekaut, eşik yani eşik. Vel aharune, diğerleri mütevassitune, orta halli. Fissinni, orta yaşlardadır. Orta yaşlardadır. Ve cami'une fi enfusihim, kendilerinde toplamışlardır. Tecribete şuyuhi, gençliğin tecrübesini ve takatel fityeti, yaşlılığın tecrübesini ve gençliğin enerjisini. Takat, enerji demek. Tecrübe, deneyim demek. Fitye, bu da gençlik demek. El haletu Haticetum ra'etun saliha. Hatice, hal neydi? Dayıydı. Haletün de teyze oluyor. Hatice teyze saliha bir kadındır. Yani saliha demek iyi demek yani iyi. Salihun iyi demek yani. İyi bir kadın. Ve hiye mütezevvicetün minel hali Mustafa. O Mustafa dayı ile evlidir. Mütezevvicetünden sonra min gelir. Yo, dayı değil, özür dilerim. Neydi? Amca, ammün. Dayı, dayı doğru. Müz sittetin ve selâtîne amen. 36 seneden beri. Ve huma mütemetti'ani bi erba'i benatin mütegaribatin sinnen.
O ikisi temettü ediyorlar. Bu bi ile kullanılır. Buradaki manası sahiptirler demek yani. O ikisi sahiptir. Dört kıza yaşları birbirine yakın. Mütekaribat, sinnen yaşça. Hunne mütabiatun dirasatihinne. Onlar eğitimlerine devam ediyor. Derslerini takip ediyor. Ulahunne, onlardan bir tanesi darisetün fi kulliyeti tıp. Tıp fakültesinde öğrenci. Darise. Ders gören öğrenci yani. Ve hiye ala ve şekil teharruci. O mezun olmak üzere. Ala ve şekil kalıp ifadedir. Kalıplaşmış ifade. Teharruç yani mezun olmak üzere. Teharrace yeteharracu teharrucen ve thaniyetu tedrusu fi kulliyetil hukuk. İkincisi hukuk fakültesinde okuyor. Ve hiye muraşşahatun fil muhamat. Muraşşaha aday demektir. Muhamat avukatlık adayı. Ve thaliteti üçüncüsü tehtemmübi. İhtemmebi var burada. Harfcerli bir fiil. Bil ulumul İslamiye. İslami ilimlerle ilgileniyor. Ve hiye talibetun fil ilahiyati. O ilahiyatta bir öğrenci. Ve rabi'atü dördüncüsü tuvasilu diraseteha fi thaneviyetil eyme vel hutaba. O eğitimine İmam Hatip Lisesi'nde devam ediyor. Tuvasilu devam ediyor demek. Tuvasilu. Thaneviye lise demek. Ve hiye seteltahiku bimtihanatil camiati. O üniversite imtihanlarına girecek. İltihaka bi. Burada bir imtihana girmek anlamında, yani bir şeyin içine girip orada bulunmak. İltihaka, iltihak. Testehdiful iltihaka bi kulliyeti terbiye. Eğitim fakültesine kaydolma hedefleyerek, hedeflediği halde. Bu da istehdefe hedeflemek. İltihak kaydolmak anlamına da geliyor. Eğitim fakültesine girmeyi hedeflediği halde. Hedefleyerek, hedefleyerek. Beynel ummali ve beyne zevcatihim, işçilerle eşleri arasında ve evladihim ve çocukları arasında ve benatihim kızları arasında sılatun vesikatun sağlam bir bağlantı vardır. Sılatun vasala yesuli silaten bağlantı. Sılatun gayru munkatiatin ebeden asla kopmayan, asla kesintiye uğraymadı. İnkata'a kesintiye uğramayan. Liennehum çünkü onlar yed'ûne rabbihim Rablerine dua ediyorlar. Kulle yevmin her gün.
Dea yed'u da'veten. Niçin dua ediyorlar? Li enfusihim, kendileri için ve li evladihim, ve çocukları için ve evladı ümmeti Muhammedin, Muhammed ümmetinin çocukları için. Bil vehdeti vel meveddeti ve saadeti fid darayn. Darayn iki diyar demek, iki memleket. Dünya ve ahiret kastediliyor. Dünya ve ahirette vahdet, birlik, meveddet, sevgi, saadet, mutluluk için dua ediyorlar. Şimdi yed'ûne dua ediyorlar kendileri için ne hakkında yani? Birlik hakkında, sevgi hakkında, yani bunları isteyerek, dua ediyorlar anlamında. Meveddet sevgi demek, veddeden gelir. Yeveddeden mastar. Saadet mutluluk demek. Dar da normalde ev demek. Ama burada yurt, memleket, dünya kastediliyor. Dünya ve ahiret kastediliyor.